Adım Yusuf İşsever, 1988 Yalova doğumluyum. Aynı zamanda Yalova Dağcılık Spor Kulübü'nün başkanlığını ve antrenörlüğünü yapıyorum. Kendim spor tırmanış antrenörüyüm. Yaklaşık olarak 25 yıldır yapıyorum. Erken yaşta başladım diyebilirim. Bundan bir 15 yıl önce bu bölgede doğa yürüyüşü yaparken bu kayalıkları hep görüyordum. Ve bugün buranın tırmanış bahçesi olabileceği potansiyeli hep aklımda vardı. Fakat bu sporu bilenler iyi bilir. Buranın çok fazla işçiliği olduğu için hep erteledik. Ta ki 2019 yılına kadar. 2019 yılında Yalova'da tırmanış severlerin artmasıyla birlikte burada ilk rotaları açmaya başladık ve buranın gelişmesi için bir çalışma yürütmeye başladık. Bu alanda şu an yeni başlayanlar ve ileri seviye olanlar için aslında rotalar mevcut. Tabii ki her ne kadar yeni başlangıç seviyesi olsa da mutlaka eğitim almaları gerekiyor kişilerin. Tabii ki zorluk dereceleri eğitimden sonra bir şekilde tırmanabiliyorlar. Özellikle yeni başlayanlar spor kulüplerinde ya da Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun açmış olduğu spor tırmanış eğitimlerinde eğitim alabilirler. Ortalama bir hafta sürüyor eğitimleri. Tabii ki bu eğitimleri daha ileriye seviye götürmek isterlerse de yine birer haftalar kamplar şeklinde devam ediyor. Ortalama 6 eğitim var. Dağcılık eğitimleri diye de geçiyor. Spor tırmanış eğitimleri sadece 2 hafta sürüyor. Safran Tırmanış Bahçesi aslında daha çok tırmanış odaklı bir yer. Fakat yakın bölgede kamp alanları ve doğa yürüyüş rotaları da mevcut. Aslında bu bölgeyi bilen kişiler burada doğa yürüyüşü veya kamp da yapıyorlar. Tabii çevre illerden şu an henüz bilinmiyor ama buranın tanıtımı arttıkça ziyaretçi sayısı da uğrayacaktır. Onun dışında biz Yalova Dağcılık Spor Kulübü olarak da bölgede zaten Yalova bölgesinde sıkça doğa yürüyüşü, kamp, eğitimler ve kaya tırmanışı düzenliyoruz. Yalova'nın doğası aslında doğa sporları için çok çok uygun. Çünkü ulaşılabilirliği ve ormanın müsaitliği bu sporu yapmada inanılmaz etkili. Özellikle Yalova bölgesindeki kanyonlar, yaylalar, şelaleler, işte bunun gibi kaya tırmanışı alanları oluşturulabilir ve bunlar tescillenebilir. Böylece çevre illerden sıkça doğa sporları ziyareti alabilir. Doğa sporları sporcuları burayı sık sık ziyaret edebilir. Bunun için aslında profesyonel bir çalışması yapılması gerekiyor. Çünkü özellikle Amerika ve Avrupa örneğinde doğa yürüyüş rotalarının tescillenmesi ve buraların işaretlenmesi, aynı zamanda GPS koordinatlarının çıkartılması gibi işlemleri yapılması gerekiyor. Bunlar çok çok önemli. Türkiye'de de özellikle Likya yolu, işte işaretli parkurlar olarak ve Efeler yolu var yine. Bu tarz yollar da aslında burada Yalova'da da oluşturulabilir. Çünkü tarihine baktığımız zaman işte Bafeus Savaşı gibi Osmanlı'nın, Selçuklu Devleti'nin işte buralarda çok savaşlar verdiği Bizans'la görülmüş. Buralar hep İpek Yolu diye de geçiyor. Yine kalıntılar da mevcut Çobankale gibi. Bu tarz yerlerde doğa yürüyüş rotaları ilgi çekecektir diye düşünüyorum. Kaya tırmanışında güvenlik için aldığımız önlemler tabii ki hiçbir zaman eğitimsiz bu işi yapmıyoruz. Kesinlikle eğitim alınması gerekiyor. İlk güvenliğimiz bu oluyor. Daha sonrasında tabii ki ekipmanlar var belli başlı kullandığımız. Kask, kemer, ip, ekspres, emniyet aleti gibi. Bunları kullanarak güvenli bir şekilde tırmanıyoruz. Tabii ki önceliğimiz her zaman eğitim. Bu sporu yapmak isteyenler öncelikle bir malzeme almasınlar. Önce bir spor kulübünde veya işte dediğim gibi Türkiye Dağcılık Federasyonu'nda eğitim alsınlar. Daha sonra yavaş yavaş malzeme edinmeye başlasınlar ve genelde ilk faaliyetleri, yani ilk deneyimleri mutlaka tecrübeli insanlarla, tecrübeli ekiplerle olmalı.
Teşekkür.
Safran Tırmanış Bahçesi'nde şu an 26 rota mevcut. Çevre illerdeki arkadaşlarımızla birlikte burada emniyetli bir şekilde tırmanmaları için kişilerin rotalar oluşturduk. Buranın tescil işlemleri de şu an devam ediyor. Aslında son aşamaya da geldi diyebiliriz. İşte onay bekliyor şu an. Aslında bu konuda heyecanlıyız. Yani bu biterse çok daha güzel olacak. Buranın tanıtımı inanılmaz bir şekilde artacak ve Yalova'ya çevre illerden, özellikle İstanbul'dan tırmanıcıların çok fazla geleceğini düşünüyoruz.
İsmim Yusuf Gökay Başkurt, Yalova Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim ve aynı zamanda Yalova Üniversitesi Dağcılık Kulübü'nün yeni başkanıyım. Kaya tırmanışı ile ilgileniyorum, elektronikle ilgileniyorum, dağcılıkla ilgileniyorum. Onları söyleyebilirim. Kaya tırmanışına ilk başladığım zaman da ilk kayaya çıktıktan sonra dedim ki ben bu işi yapacağım. Çünkü kayaya çıktığım zaman bütün dertlerim, her şeyim yok oluyordu. Her şey kayada odaklanıyordum. Çok hoşuma gitti. Aynı zamanda dağcılıkta da zirvelere gittiğim zaman hayatımda hiç olmadığım kadar mutlu ve tatmin olmuş hissediyordum. O yüzden kaya tırmanışı bana çok şey kattı. Sadece spor anlamında değil, sosyallik açısından da yeni insanlarla tanışıyorsun. Farklı illerden gelen profesyonel tırmanışçılar oluyor. Onlarla tanışma imkanın oluyor ve kaya tırmanışından sonra faaliyetlerimizde kampa geçtikten sonra çok sıcak, samimi bir aile ortamı oluyor. Özellikle de o ortamı çok seviyorum zaten. Kaya tırmanışı bana bunları kattı diyebilirim. Biz kulüp olarak doğa yürüyüşü yapıyoruz, kaya tırmanışı yapıyoruz, kaya tırmanışı eğitimleri yapıyoruz ve zirve faaliyetleri yapıyoruz. Ya buraya gelen yeni üyelerimizin hepsi aslında kaya tırmanışını çok seviyorlar. Hepsi devam etmek istiyor. Onlar da kaya tırmanışa başladıktan sonra zirvelere gelmek istiyorlar, kamplara gelmek istiyorlar. Ve başladıktan sonra aslında bırakamıyorlar. Çünkü çok hoşlarına gidiyor. Hem doğanın içindeyiz, hem çok tatlı sosyal bir ortam içindeyiz, hem çok güzel bir spor ve müthiş bir deneyim. O yüzden onlar da hep faaliyetlerimizden pozitif duygularla ayrılıyor. Instagram'dan yukamp77'ye DM atarlarsa faaliyetlerimize katılıyorlar. Her faaliyetimiz, yani her hafta sonu mutlaka bir faaliyetimiz oluyor. Hava durumu müsait olduğu sürece. Hepiniz, herkesi bekliyorum yani.
Teşekkür.